Duel Corp 2.5 boyutlu çok ilginç bir Souls-like MMORPG oyunu. Görsel olarak en çok Octopath Traveler'a benzettim. Oynanış olaraksa çok farklı bir oyun. Souls-like mekaniklerini MMORPG mekanikleriyle birleştirmişler ve ortaya iyi bir iş çıkmış demek isterdim ama bu deneyselliğin sonucu büyük bir dengesizlik sağlanmış. İleriki güncellemelerden olur bilmiyorum ama hadi gelin neler yaşamışız bakalım. Daha en baştan karakter yaratma ekranı bile ilginç. Karakter suratları böyle uzaylımsı duruyor. Farklı bir estetiği var. Ayrıca tüm saçlar kadın gibi. Neyse ki bununla ilgili bir problemim yok. Zaten her zaman kadın karakter oynuyorum. Burada asıl kritik kısım sınıf kısmı. Souls artı MMORPG olan bir oyunda Paladin oynamak çok iyi olur diye düşündüm. Zaten oyunun co-op bir yan olduğundan co-op'ta da iyi gider diyorum. Karakter yaratma ekranından sonra aşırı anlamsız bir ara sahne bizi karşılıyor. Bir yaratık cesedimizi kemirirken uyanıyoruz. Sonra hub gibi bir yere geliyoruz. Burada farklı oyuncular takılıyor. Klasik Souls tutorial bölümü gibi yerde yazılardan kontrolleri öğreniyoruz. Girişte bir yaratık görüp öldürüyorum. İki tane başarım düşüyor. Biri düşman öldürdüğüm için, diğeri de yaratıkla konuşmadan öldürdüğüm için. Bu oyunda görev NPC'leri dahil herkese saldırabiliyoruz. Standart düşmanlarla savaşıyoruz. Yanındaki insanlar da savaşıyor ama herkes kendi halinde takılıyor. Yani o zaman aynı oyunda olmamızın mantığı ne ki? Sonra aynı anda iki düşman vurduğu için ölüyorum. Parry atmayı çözemediğim için başta takla atarak bazı düşmanları yeniyorum. Birkaç kere daha öldükten sonra yavaş yavaş parry atmayı öğreniyorum. Bu oyunda yöne göre parry atmanız lazım. Gamepad için konuşursam sağdan vuruş yiyorsanız sağ taraftaki etkileşim tuşuyla, soldan yiyorsanız soldaki etkileşim tuşuyla parry atmanız gerekiyor. Tek düşman geldiğinde yavaş yavaş alışılıyor. Fakat iki düşman birden gelince sistem sapıtıyor. Ayrıca parry enerji yiyor. Normalde parry'nin enerji doldurması lazım. Parry attıktan sonra çok küçük bir aralıkta karşı saldırı yapabiliyorsunuz ama pek cilalı değil. Oyunu MMORPG yapacağım diye sistemleri dengesiz yapmışlar. Parry'nin enerji yiyor olması tüm oyunu gözümde bitiriyor. Biraz daha parry trainleyip ölüyorum. Sonra Mustafa Kadir oyunuma katılıyor. İsmini sınıfının ismi olarak unuttuğu için ismi okçu olarak geliyor. İki kişi olunca oyun basit bir MMORPG oyununa dönüyor. Derken boss giriyoruz. Buradaki en yakın örnek Elden Ring Nightreign ama dengesiz hali gibi. İlk denemede ölüyoruz. Sonra Mustafa karakterini değiştirmeye gidiyor. Okçu olduğu halde yay ve oku yok. O yüzden class değiştirecek. O sırada ben de boss'u deniyorum. Parry işi iyice sapıtıyor burada. Direkt olarak roll atmak en mantıklısı. Boss'u salıyorum. Mustafa Clive olarak geri dönüyor ve biraz grind yapalım diyoruz. Birlikte düşmanlara dalınca ne parry ne dodge ne bir şey gerek kalmadan düz vurup geçiyoruz. Bonfire'a gelip level atlamak istediğimizde boncuğun yetmediğini görüyoruz. Ama kaç boncuk istediği de yazmıyor. Boss'u tekrar deniyoruz. Boss birine saldırırken diğeri arkadan vuruyor. Saldırıyı yiyen de kaçıyor. Böyle saçma bir vurkaç yapıyoruz. Arada staminası bitip yere düşünce de vurma şansımız oluyor. En son yere yatıp Malenia'nın ikinci fazı gibi bir hareket yapınca biz de kaçamayıp ölüyoruz. Biraz daha grind yapıyoruz ama yine level etmiyor. Sonra tekrar boss'a giriyoruz. Biri vuruyor, biri kaçıyor. Saçma sapan bir fight dönüyor. Siyah olduğunda kaçıyoruz. En son tek hatada ebemize atlıyor. Bir cana bir can kalıyoruz. Tam dodge tuşuna basmışken Mustafa'nın ölüsüne denk geldiğim için ve dodge tuşuyla düşene kaldırma tuşu aynı olduğu için karakterim etkileşime girerken ölüyorum. Sonra vurkaç yapıp boss'u kesiyoruz. Oyun gerçekten mantıkta farklı ve sarabilecek bir yapıda ama işte hiç olmamış. Görselliği de aslında hoşuma gitti. Oynanış dengeli olsa bayağı sarabilirdim. Sonunda level atlıyoruz. Enerjiye veriyorum. Çünkü parry dışında enerji yiyen bir diğer şey de düz vuruş. Bildiğin düz vuruş dahil her şey saçma sapan enerji yiyor. Oyunun en bomba özelliği sol taraftaki skill HUD'ı. Zibilyon tane tuş kombinasyonu ile 8 farklı skill atayabiliyoruz. Tabi mananız yeterse atarsınız. Biraz daha grind yaptıktan sonra dış dünyaya adım attık. Burası güzel olmuş ama işleyiş yine berbat.
Eski Final Fantasy'lerin tarzında bir kuş bakışı açık dünya var. Haritadan level 1 olan yere bir girelim diyoruz. Burası oyunda bulunan birçok klan köyünden bir tanesi. Silahçı bir abla var. Ondan yay ve ok alıyorum. Silahları da aynı level atladığımız boncuklar ile alıyorum. Demirci'de de büyük kılıcımı geliştiriyorum. Bir tane ara sahne geliyor. Deathpad Fia sahnesi gibi Elden Ring'deki. Fakat buradaki bayağı anlamsız versiyonu. Sonra Mustafa bir görev alıyor. Ben de oraya çağrılıyorum. Gece bizim gibi düşmanlarla savaşıyoruz. İşte okçusu var, yakıncısı var. Buradaki düşmanlar NPC ama PvP tadında keyifli savaşlar geçiyor. Çok parry kasmaya gerek yok. Birlikte durup güzel takla atınca iş görüyor. Parry oyunda tamamen falso, o sistemin değişmesi lazım bence. Bir de ayı kapanları var. Kapana kısılınca durduk yere ölüp duruyoruz. Maden ve çalı toplama mekaniğimiz var. Bunlarla çeşitli malzemeler topluyoruz haritadan. Map'ler sade tasarlanmış. Küçük alanlarda düşmanları yenip çıkışa gidiyoruz. Eğer görevleri yaparsak ki düşman yenmek oluyor görevler %99 ihtimal. Bunları yapınca bir sandık açılıyor. Bunlardan zibilyon tane açtım ama bütün oyun boyunca ilk başta bulduğum silah ve zırhtan daha iyisi çıkmadı. Sonra bir görev daha alıyoruz. Bu sefer aynı haritanın çimenli versiyonu geliyor. Bir tane okçu tam bize saldırırken kapan kurup bir vuruş atıp aynı anda ikimize de aklıyor. İlginç bir durumdu. Kapanlar ciddi güçlü oyunda. Sonra 4 level Robert diye çift kılıç kullanan bir boss'umsu çıkıyor. Çift kılıç ile içimizden geçiyor. Dodge atması zor, birine kovalatmak zor, level'ı yüksek. Bayağı bir dert çekeceğiz herhalde burada derken Mustafa bir bug buluyor ve düşman arkasından bir kez geçip arkadan vuruş yaptığınızda sürekli aynı hareketi tekrarlayıp bug'a sokabiliyorsunuz. Bu şekilde geçip hiçbir işe yaramaz loot yaptıktan sonra buranın köyüne geçiyoruz. Sandık açmak için itfaiyeciye ihtiyacım varmış. Mükemmel çevirileri sağ olsun Dogpick'i itfaiyeci diye çevirmişler. Benim de itfaiyem hiç olmadı. Oyun boyunca sandıkları Mustafa açtı. Artık nereden itfaiyeci bulduysa. Burayı da halledip yeni bölgeye geçiyoruz. Yeni skill'lerimi deniyorum. Bu açtığım bayağı hoşuma gitti. Mana en azından şimdilik enerji kadar acımasız değil. Bu arada burası da birebir aynı tasarım. Sadece görsellik biraz değişmiş. Burayı da yenip level atlatıp köyü geziyoruz. Bir şey bulamayıp sıkılıp oyundan çıkıyoruz. Tam oyunu iade edecekken az oynadık madem inceleyeceğiz, biraz daha şans verelim diyoruz ve devam ediyoruz. Keşke iade etseydim. Haritada biraz daha geziyoruz. Haydutlar karşımıza çıkıyor. Burası da küçük bir alan. Tek tek düşmanlar geliyor ve PvP tadında savaşıyoruz. Oyunun PvP tarafı da var ama biz PvE tarafını deneyim ettik şimdilik. Bunları kolayca yendikten sonra tekrar savaşıyoruz. Parlak kılıçlısı vesaire geliyor. Bunları da yeniyoruz. Kamplarına sızıyoruz. Bölüm tasarımı yine aynı. Toplu olarak güçlü geldiklerinden biraz öldük ama sonunda hallettik. Yine gereksiz bir loot aldık. Biraz daha gezdikten sonra yine küçücük alanda haydutlarla savaştık. Sonra tekrar savaştık. Bir daha savaştık. 3 kere daha savaştık. Sürekli aynı şeyi yapıyoruz lan. Tam MMORPG'lerde bu mantığa alışığız da birebir aynı savaşlar dönüyor. Çeşitlilik yok. Ayrıca Souls olduğu için karakter gelişimi kısıtlı olduğundan yerinde sayıyorsun bildiğin. Sadece yanımda biri olduğu için ve savaşmak bir yere kadar keyifli olduğu için devam ettim. Düşman çeşitliliği olsa belki daha çok sarabilirdi. Ayrıca X modu kullanarak oyunda gereksiz grindların önüne geçebilirsiniz. Görünmezlik, süper hasar ve sonsuz enerjiyi kendi single player oyununuzda dilediğinizce kullanabilirsiniz. Bu sayede gereksiz kasılmaları atlayıp oyunda ilerleyebilirsiniz. Xmod arayüzünden ilgili tool'u başlatıp oyuna girdikten sonra rahatça kullanabilirsiniz. Anlattıklarım hoşunuza gittiyse açıklama kısmından modun resmi sitesine ulaşıp indirebilir ve size en uygun seçenekten satın alarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Boş ve gereksiz lootları yaptıktan sonra buradan da çıkıyoruz. Haritada gezerken bir savaşın ortasında buluyoruz kendimizi. Farklı klanlardan insanlar da katılırsa topluca cenk yapabiliyoruz. 2-3 kişi 2-3 kişiye karşı keyifli bir savaş dönüyor. Sonra aynı şeyi 7 kere daha tekrar edince bayıyor. Bir tane yerde 6 level adam geliyor. Level'ı yüksek diye bir boss oluyor. Bu bayağı uğraştırıyor. Sürekli vurkaç deniyoruz. Canı bayağı iniyor. En son dayanamayacak hale geliyoruz ve Mustafa sağ olsun bug da hallediyor. Başka bir köyde yine aynı boss'umsudan geliyor. Engebeli bir alanda Geldiği için vazgeçip bırakıyoruz. 55 kere daha haydut kesiyoruz. Bir köy daha bastıktan sonra haritada klan köylerinden birine gelip görev alıyoruz. Level atladıktan sonra Mustafa bir sandık görüp açıyor ama klandaki birinin evindeki sandık olduğu için kadın bize hırsız damgası yapıştırıyor. Muhafızlar Mustafa'nın peşine düşünce ben de yardım edeyim deyip saldırıyorum ama 60 level adamları kesmek imkansız. Böylece Kingdom Come oyunlarındaki gibi orada hain ilan ediliyoruz ve NPC'lerle etkileşime geçemiyoruz. Çıkıyoruz, yine aynı dar alanlarda toplu savaşlara giriyoruz. Bir tane köyde boss'umusu ve bir grup adam geliyor. Bunlar da bayağı bir takılıyoruz. Tek tek düşmanları ayıklayıp deniyoruz. Boss tek kalınca dalıyoruz ama yetmiyor. Bayağı bir uğraştırıyor. Oyunu bırakma yeri burası olabilirdi ama hırs yaptık. Birimiz düşünce boss'u uzaklaştırıp koşarak kaldırıyoruz. Uzun uzun vurkaç yapıp kesmeyi deniyorum. 15-20 dakikanın sonunda sıkıştırıp ciddi hasar verip sonunda kesiyoruz. Birkaç skill geliştiriyoruz. Boncuk düşüyor ama hiç değmiyor o kadar uğraşmaya. Zaten üst üste ölüp boncukları da kaybediyoruz. Köyü tamamladıktan sonra klan köyüne dönüp görev teslim etmek istiyoruz ama hain olduğumuz için olmuyor. Sonra bunu para ile telafi edip görevleri teslim ediyoruz. Takımımıza adam katma da var ama kattığım halde savaşta yanıma alamadım. Küçük alanlara bastıktan sonra bir tane farklı yere sonunda denk geliyoruz ama burası da çok random inşa edilmiş. Saçma sapan bölüm tasarımları var. Bir farklı burası vardı, o yüzden şükrettik ama bundan sonraki sürede full aynı yerleri dolaştık. Bayağı bir boncuk kastık ama level atlamadan boncukları kaybettik. Düzgün loot çıkmadı. Geçen uğraştığımız gibi bir adam çıktı. 10 dakika kesemedikten sonra Alt F4 çekip çıktık. Oyun görsellik olarak 2.5 boyutlu farklı bir şey sunuyor. Işıklandırması özellikle bayağı iyi. Düşmanları vurmak keyifli. MMORPG ve Souls gibi birçok sistemi birleştiriyor ama hiçbiri düzgün çalışmıyor. Bölüm tasarımları, ilerleyiş ve tekrar etmesi berbat. Kağıt üzerinde güzel olan ama rezalet işlenmiş bir oyun. İlerlemeye değmez. 1-2 yıl daha geliştirilmesi lazım.